Ki efendim burada böyle bir kuş var, bunu nasıl alalım? O da tabii ki kendine yakışır şekilde cevap veriyor. Diyor ki akil baliğ olmamış bir çocuğu sokun içine. Yani bir altı yaşında yedi yaşında bir çocuğu içeriye sokun, o kuşu oradan alırsınız. Ve o çocuğu içeriye sokuyorlar. Çocuk beş dakika, on dakika, yirmi dakika, yarım saat çıkmıyor hocam. Ve en son yarım saat sonra çıkarken bir elinde salkım üzüm, bir elinde de o kuş. Ve bir yana da hafiften kızarmış. Çıkınca bunlar şok oluyor. Tabii biraz biliyorsunuz Suudi yetkililer Vehhabi düşünce olduğu için biraz böyle zuhuratlara, kerametlere, olağanüstü hallere bakış açıları farklıdır. Saygı duyuyoruz. Onlara da saygı duyuyoruz. Ve soruyorlar nedir bu? Oğlum biz sana kuşu al demeye gittik. Sen nasıl bu üzüm nereden çıktı? Yanağına ne oldu? Efendim diyor ki amcalar biz ben içeri girdiğimde beş kişi oturuyordu. Muhammed isminde bir amca vardı. Ebu Bekir isminde bir amca vardı. Osman, Ali, Ömer vardı. Ortada da üzüm vardı. Üzüm yiyorlardı. Efendim diyor ki amcalar biz ben içeri girdiğimde beş kişi oturuyordu. Muhammed isminde bir amca vardı. Ebu Bekir isminde bir amca vardı. Osman, Ali, Ömer vardı. Ortada da üzüm vardı. Üzüm yiyorlardı. Bana sordular. E, niçin geldim buraya? Ben de dedim ki dışarıdan amcalar gönderdi. Bu kuşu almam gerektiği söylendi. Ve kuşu almaya geldiğimde sizlerle karşılaştım. Efendimiz de hafiften yanağını hafiften sıkıyor. Hafiften böyle. Ve diyor ki git o dışarıdakilere söyle çok sıkı sarılsınlar. Birlik ve beraberlik içerisinde olsunlar. Şuculuk, buculuk, Ahmetçilik, Mehmetçilik yapmasınlar. Birbirlerine sıkı sarılsınlar ve güzel yarınlara en güzel şekilde kul hakkına, insan hakkına riayet etsinler. İnsan olmayı denesinler ve bunu başarsınlar demiş. Ve böyle bir hadise zuhur etmiş ve düşünün ki bu hadiseyi bize oradaki Suud, yani düşünün Vahabi düşünce bu tip meselelere çok karşı olmasına rağmen e, devlet arşivlerine geçen bir kavramdır. Bu o ağız yoluyla gelen bir mesele değildir. E, eminim ki eleştirilerin o hedef